Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra Galaktik Servet adlı şu yeni gelen etkinliği anlatacağım arkadaşlar. Galaktik Servet dediğimiz bu etkinlikte nasıl yaparız, nasıl ilerleriz, nasıl amacımıza ulaşırız, daha karlı çıkarırız. Şimdi etkinlik daha yeni başladı ve 9 gün 22 saati var. Yani 10 günlük bir etkinlikti. Hemen ona geçmeden önce teklif gelmiş KV5 görmüş olduğunuz 90 lira diyor. Kesinlikle önermiyorum. Yani ne kötü ne iyi, orta bir tank. Şu görmüş olduğunuz kova gibi yerden çok rahat atış yiyordu. Hafif bir buffladılar ama hala zayıf bir tank. Hani o kadar iyi değil, önermiyorum. Hemen etkinliğe geçelim. Arkadaşlar savaşlardan savaş yaparak kazanabiliyorsunuz bu altın kürelerden. Veya görmüş olduğunuz gibi 150 bine 35 tane, 30 tane bu desteğe 45 tane. Görmüş olduğunuz gibi teker teker açıklayalım. 150 bin krediye 35 tane alabiliyorsunuz bu altın küreden. 30 tane mürettebat desteği, mor desteği 45. 30 tane serbest deneyim. Hepsi mor destek arkadaşlar bunların görmüş olduğunuz gibi. 30 tane kredi desteğine 65 tane alabiliyorsunuz ama 30 tane o kredi desteğine zaten deli gibi kredi kasarsınız ve yani bu 150 karttan bir sürü alırsınız. O yüzden kesinlikle bu 30 tane kredi desteğiyle alından 65 tane verenden kesinlikle almayın. Önermiyorum. Sayılar da değişiyor mesela. 30 tane serbest deneyim 50 tane verirken 30 tane mürettebat desteğine 100 tane veriyor ama dediğim gibi benim önerim sadece krediyle almanız. Hani ve garajınızdaki bütün tanklar açıksa bu destekleri de kullanabilirsiniz. Ve 5 tane bu premium şeyine ve 45 tane veriyor. Ödüllere gelelim. Hemen şöyle alttan başlayalım. 80 küreye yani toplam 10 taneden 25.000 serbest deneyim alabiliyorsunuz. 25.000 serbest deneyim. 7 gün premium 1500 küreye 7 gün premium alabiliyor musunuz? 200 de buradan 5 taneden yani 1000 tane altın küreye de toplam 50 gold desteği. Bu da 500 yani 750 gold eder. %75 win rate oynasanız 750 gold veriyor. İki defa 10x alabiliyorsunuz. Bu ne demek? 20x yani. Sevmediğiniz bir tankta bu 10x takıp mürettebat desteği bütün destekleri açarak iki savaşta 20 savaş oynamış sayılabilirsiniz. Yani bu da gerçekten güzel, bu 10x'leri kesinlikle alıp T95'tir falan böyle sevmediğiniz tanklarda veya hemen geçmek istediğiniz tanklarda bu 10x'i kullanın. 20.000 altın küreye de bize ne veriyor? Bu arka plan görünümü veriyor. Açıkçası çok pahalı yani 20.000'e kesinlikle değmez. Ama hani çok 20.000 olduğu için zor olacak ve böyle çok az kişi alabilecek ve ayrı bir havası var. Bence güzel de duruyor. Yani ben belki alabilirim, bilmiyorum. Bakalım. Hoş duruyor görmüş olduğunuz gibi. Arka plan bu şekilde gözüküyor. Tam 20.000 altın küre. Onun haricinde 3000'e görmüş olduğunuz gibi bu kamuflajı alabiliyorsunuz. Destansı böyle yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Yani Alınabilir. Ve 150 şeye de galaktik kutu alıyorsunuz. Bu galaktik kutudan çıkan şeyler görmüş olduğunuz gibi listeden 2 rastgele ödül içerir diyor. İçinden çıkacak şeyler 75 ile 750 gold arası 1000 5000 serbest deneyim. Avatar veriyormuş. Jüpiter kamuflajı sertifikası, bir gün prim hesap sertifikası. Bu kolektör tanklar için seviye 5 bir kutu vardı. Onun için parça veriyor. Churchill Gun Carrier. Bu da seviye 6 bir TD arkadaşlar. Önceden şeye gidiyordu. Churchill 1'den Churchill'den işte seviye 5 ağır tank İngiliz'den ondan geçiyordunuz. 6 seviye Churchill Gun Carrier, ondan sonra 7 seviye AT7'ye geçiyorduk herhalde ya. Yani ağır tanktan direkt böyle 183 serisine bu uzantıydı. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi bu sertifika parçaları, bunları da birleştirip Gold'a dönüş sat, yani birleştirip tank alıp gold karşılığı satabiliyoruz herhalde. Ben şimdi video göstereceğim zaten size. Şimdi görmüş olduğunuz gibi benim 70 milyon kredim, 69 tane, yani görmüş olduğunuz yukarıda bütün desteklerimi gösteriyor. 16 tane de altın kürem varmış. Şimdi sizinle beraber şöyle bir açmaya başlayalım kredi olandan. Arkadaşlar savaşayı da her 200 sertifika, yani 200 deneyime bir tane veriyor. Az booster falan kullanırsanız artıyor. Yani ortalama savaş başı 5'er tane falan alıyorsunuz. Yani savaş yaparak da kazanılabiliyor bu şeyler. Bunun detaylı şeyi Ali Yeter arkadaşımız var. Çoğunuz biliyordur. O paylaşıyordu arkadaşlar. Onu detaylı şekilde paylaşmış. Olmadı onun o postunu yorum olarak veya açıklama kısmında atarım. Oradan da okuyup yani post bu etkinliği detaylı şekilde de orada yazanları okuyarak anlayabilirsiniz. Şimdi 150.000 krediyle şöyle bir almaya başlayalım. Şöyle bir 68 milyona kadar veya şöyle bayağı bir alalım. 150.000 kredi takır takır gidiyor arkadaşlar. Kredinin kasması, aslında kredi kasmak da o kadar zor değil ama harcaması görmüş olduğunuz gibi bayağı kolay. 67 milyona kadar alalım. Tam 67 milyona dayayalım arkadaşlar. Son bir tane daha alalım. Şu anda tam 67 milyon kredimiz var neredeyse. 681 tane altın küremiz oldu. Şu kutudan bağlamaya başlayalım. Alalım abi. Hadi bakalım ne verecek. Hop, 4 tane kutu için parça. Kutu dediğim şu kutu tank. Ve 2000 serbest deneyim. Yani not bad, not bad. Hemen videomuz kayıtta mı? Kayıtta. Devam edelim açmaya. Bir tane daha açtık.
Bakalım ne gelecek. Churchill'ün kariyer için 10 tane ve 75 gold. Tamam, devam. Yani kredinizi gold'a, serbest deneyime, tanka, tanktan dolayı da yeniden gold'a dönüştürmek için böyle özellikle 10 milyon, ne 10 milyonu 100 milyon filan, hatta 500 milyon kredisi olan kişiler için bayağı iyi bir etkinlik arkadaşlar yani. Kredinizi tamamen böyle garajı dolu olan kişilerin kredisini, destekleri, sertifikaları gold'a dönüştürmesi için yapılan bir etkinlik diyebilirim size. Şimdi almaya devam edelim. O son o parçaları birleştirince ne verecek onun için? Yani böyle bayağı açalım size. Zaten bu kredileri mezara götürmeyeceğiz. 60 milyona kadar bağlayalım. Hemen hızlı hızlı alıyorum. Hatta durun, burayı durdurayım. 60 milyonda devam edeyim. Şimdi 60 milyona kadar satın aldım. Şimdi bakalım, açmaya devam edelim. Şu galaktik kutulardan bir tane daha açtım. 4 tane görmüş olduğunuz bu şey verdi ve 2000 serbest deneyim ve serbest deneyim 2000 2000 veriyor. Devam edelim açmaya. 20 tane 2000 serbest deneyim devam abi. Hatta şöyle hızlı hızlı. MS1 için kamuflaj parçası 30 tane Gun Carrier için verdi. Devam. Jüpiter kamuflaj sertifikası 30 tane T28 mod. 10 tane bilgisayar premium parçası, şöyle devam edelim. 40'a 150 gold. Nice. 30 tane bir saat. Hemen şöyle. 30 tane 1000 serbest deneyim. 30 tane bir gün premium. 75 gold 30 tane. Ve şimdi bayağı bir açtık şimdi. 10 milyon kredili kaçtık. Bakalım elimizde ne var. 56 tane olmuş. Bu 100 tane olunca birleştirebiliyoruz. Bu 100 tane olmuş. Birleştirelim arkadaşlar hemen. Bakın bir tane efsanevi sertifikamız oldu. Bu 90 olmuş. Bu da 110 yapacağız. Bu da 40 olmuş. Bakın şimdi bunu birleştir kullan diyorum. Garajıma tank eklendi. Bakın şimdi garajımda tank var. Kaç golda satılıyormuş bakalım hemen. 50 gold. Yani worth mı? Bence değil. Yani koleksiyon için durabilir. 50 golda satılabilir. Şimdilik dursun. Diğerleri daha yüksek gold alabilir. Hemen ben biraz daha satın alayım, ondan sonra devam edelim. Şimdi biraz daha aldım şimdi. Kutu açmaya devam edelim. Bakalım değerleri ne kadar verecekmiş. 10 tane Gun Carrier, 1 saat premium. 4 tane. 4 tane verip duruyor. Bakın az veriyor şeyden. Jüpiter Kamuflaj sertifikası 4 tane daha şöyle açalım hemen. MS1 için 30 tane T28 mod. 30 tane Gun Carrier, 1000 serbest deneyim. 4 tane veriyor bu şeyden. 4 tane yine aynı şeylerden verdi. 4 tane 750 gold verdi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 750 gold geldi. Onu biraz hızlı geçtim ama 750 gold da gerçekten bayağı iyi. Yani şanslıysanız şimdi devam edelim. Bakalım şimdi. Arkadaşlar 76 olmuş, bu da 100 olacak. Bakalım o 100 olduğunda kaç verecek. T28 mod birleştirelim hemen. Sonra bunu da kullan diyelim.
Mod zaten sende var. Gene de kullanılsın mı? 100 gold alacaksınız diyor. Evet, 4. seviyesini sattığınızda 100 gold veriyormuş. Yani 3. seviye 50 gold. 4. seviyedeki T28 mod 100 gold. Bakalım bu Churchill Gun Kariyer ve şey kaç verecek? Panzer SLF, Cartcurt o kaç verecek? Açmaya devam edelim hemen. Hemen şöyle biraz daha garaja ekleyeyim. Şimdi 20 milyon, yaklaşık 20 milyon kredi harcadık. 70 milyon kredi verdi. Şunları da hemen alalım. Sonra ne gelmiş bakalım. Jüpiter 30 tane T28 mod. 30 tane verdi bu sefer şeyden. Ve 75 gold verdi. Fazla verdi. Şaşırtıcı. 4 tane bir MS1 şeyi. Bakalım onlar ne işe yarıyor. 4 tane. Demin 30 tane verdi yani. Yaklaşık 7 tane gelmiş. 150 gold. Gold da çıkabiliyor arkadaşlar ve bu bayağı worth. 150, 136. Biraz eksimiz kaldı. Hemen bir tane daha alalım. Bir tane daha açalım. Tamam, şimdi hemen yeniden bir depomuza gelelim. Birleştirelim abi. Şöyle geldi. Kullan dedik. Hemen garaja bir gidelim. İzle diyelim. Şimdi seviye 5'te görmüş olduğunuz gibi kutumuz. Böyle 540 canı vardı herhalde, bunu yanlış hatırlamıyorsam. Ha, 700 ne 540 ya. Böyle tek yemek için KV2 gel bana tek at demek için hazır bir tank. Sat dediğimiz zaman bu da 250 gold veriyor. Hemen şöyle o zaman 3. seviyesi 50 gold veriyor. Bu 100 gold veriyor. Bu 250 gold veriyor. Bu da yaklaşık, ha bunu da birleştir diyelim. Bu da 100 olmuş. Bu da 250 500 gold veriyor olabilir. Hemen bakalım kaç gold veriyormuş. Bakın görmüş olduğunuz gibi seviye 6'da böyle değişik bir tank. Hemen bakalım kaça satılıyor. 500 gold'a. Yani görmüş olduğunuz gibi bakın 500 buradan, 250 buradan, 750 değil mi? 850 artı bu 900. Sadece tanklardan şu anda 900 gold aldım değil mi sattığım zaman? 900 gold aldım ki üzerine daha görmüş olduğunuz gibi birikmeye devam ediyor. Bak yani birikiyor daha. Artı bir 750 gold falan çıktı. Yani kutulardan da gold çıkıyor. 75, 50, 750 falan. Hemen göstereyim çıkma ihtimalini. Yani görmüş olduğunuz gibi ve serbest deneyim falan çıkıyor bayağı. Yani kredinizi, desteğinizi böyle lazım değilse size sonuna kadar basabilirsiniz. Ama ben destekleri falan basmayı düşünmüyorum. Çünkü daha kasacak çok seri var. Hani ama krediyi basabilirsiniz. Ne demiş? Seviye 5, 7, 8, 9, 10. Mesela buradan şey de MS1 bir şey diyordu. O nerede abi? MS1.
MS1'e özel bir nadir kanat 3 parçaya birleştirin. Birleştir dedik. Bir destansı kanat için 2 tanesini birleştirin. Onu birleştirince ne oluyor acaba? Şimdi biraz daha açalım. Biraz daha açalım. Ben hemen şey yapayım. Biraz daha aldım. Hemen kutu almaya devam edelim şöyle. 30 tane 2000 serbest deneyim. 1000 serbest deneyim. 10 tane de 28 mod. 4'e 1000. 1000'e 10. 75 golda 30 tane. Bakın şimdi bir tane daha alalım. 2000'e 20. Hemen bir depoya yeniden gidelim. Kaç tane oldu? Bakın bir 100 gold daha birleştir. Bir 100 gold daha geldi. Bu da 500 gold veriyor. Birikmeye devam ediyor. Bu 90'da kalmış 10 tane sonra buradan da bir 50 gold daha gelecek. Yani görmüş olduğunuz gibi her yönden hem kutudan gold çıkıyor. Hem bunları birleştirip tank alıp satıp gold alabiliyorsunuz. Hem serbest deneyim geliyor. Yani bu etkinlik gerçekten tam böyle. Kredisi falan böyle artık birikmiş, oyundaki bütün serileri açmış. Yapacak bir şey olmayan kişi için çok iyi bir etkinlik. Ama siz daha yeni hesabınız varsa böyle kredi basabilirsiniz. Çünkü kredi kasılan bir şey, hani kredi parası alabiliyorsunuz ama bu destekler falan zor bulunan nadir şeyler, bunları basmanızı önermiyorum. Ve mesela bu 30 tane kredi desteğini bundan çok daha fazla kasabilirsiniz. Yani iki katından daha fazla yedek gelir, zararlı olursunuz. Burada bu profil arka plan hariç hepsi güzel şeyler, hepsini alın. Ama bu profil arka plan içinde bir hemen hesap yaparsak 150, 1,5 milyona 350 tane, 3 milyona 700, 30 milyona 7000. 30 milyona 7000 ise 3 ile çarp 210 milyona 21.000. 210 milyon krediye bunu alabiliyorsunuz. Veya burayla desteklemeniz lazım. Yani o şekilde arkadaşlar. Matematiğini de yapmış olalım. Yanlış yapmadım umarım. Hızlı yaptık biraz. Bu şekilde arkadaşlar anlatmaya çalıştım. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir etkinlik. Kredi kasmalık, gold kasmalık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.